Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM'de satılan bu Örenbay'ın Kitty Baby ipliklerinden almıştım. Şöyle benekli güzel bir ip. Özellikleri bu şekilde. 100 gram ipimiz. Renk kodu da 373. Ben 3,5 milimle ördüm. Zaten burada da yine 3,5 numarayı öneriyor. Tığla da 4 numaraya kadar örebiliyorsunuz ipi. Ben böyle yeni doğan bebeklere göre bir model başladım. Gerçekten küçücük bir yelek olacak. Böyle hemen yeni doğan bir bebeğin giyebileceği genişlikte ufacık minicik bir yeleğimiz. Ben burada ön yüzü ve arka yüzü ördüm. Sizinle de diğer tarafını başlayacağız ve aynı zamanda ilik kısmını da anlatacağım sizlere. Şöyle bir ajurlu bir kısım var yeleğin etek kısmında. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarımızın yapabileceği kolaylıkta bir model. Burada da tekstil tipi lastik dediğimiz bir lastik uygulaması yaptık. Burada ilmeklerimizi biraz eksilttik. Burada da bir yaka detayı var. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Ben burada ilmeklerimi bıraktım şişte. Çünkü hepsini beraber birlikte bitireceğim. Şu şekilde ilmekleri beraber alıp bitireceğiz. Dilerseniz ilmeklerinizi kapatıp dikebilirsiniz de. Ben size farklı bir teknik daha göstereyim diye bu şekilde ilmeklerimi şişte bıraktım. Bu da böyle arka tarafı yeleğimizin tekstil tipi lastiğimiz de bu şekilde duruyor. Bakın her iki tarafı da farklı bir lastik çıkıyor. İpin dokusu da gerçekten çok güzel ve bu benekler de gerçekten ipe çok güzel yakıştı. Yeleğimize de yakıştı. Ben şimdi sizlerle diğer ön yüzümüzü çalışacağım. Hemen anlatıma geçiyorum.
Evet, ben burada diğer parçamıza başladım. 24 ilmek attım. Ön yüzde 4 diş haroşa olana kadar ördüm. Arka tarafta bu şekilde. Ben burada size bu sefer boyunda örerek devam edeceğim. Çünkü elde örmek böyle küçük bir parça da olsa beni zorluyor. Boynumda örmeye alıştığım için burada yine sizinle örerken boynumda öreceğim. Şimdi yeleğimizin alt tarafında şöyle ajurlu bir kısmı var. Onu çalışacağız. İlk ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir tane. Bir tane doladım. İki ilmeği beraber ördüm. Bir doladım. İki ilmeği beraber ördüm. Doladım. İki ilmeği beraber ördüm. Doladım. Beraber ördüm. Doladım. Beraber ördüm. Doladım. Böyle kolay bir tek sırada oluşan ajurlu bir model var. Burada yine dolayarak bitiriyorum. Şimdi 3 tane ilmeğimizi ters olarak ördük. Ön yüzde de bu 3 tane ilmeği ters olarak öreceğim ve bu benim lastik kısmımı oluşturacak ilmeklerim olacak. Şimdi diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sona kadar devam etmeyeceğim. Burada 9 diş haroşa sırası olana kadar örelim. Burada bir nasıl diyeyim, bir sıra fazladan haroşa yapacağız. O yüzden o tekniği gösterebilmek için 9 sıra öreceğim. Oraya kadar devam edelim. Evet, şimdi 9 haroşa sırası olana kadar ördüm burayı. Az önce hangi teknik olduğunu unuttum ismini. Kısa satır diyorlar bu yapacağımız tekniğe. Şimdi burada biraz öreceğiz, tekrar döneceğiz, tekrar başa kadar geleceğiz. O yüzden bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü bu kenarları haroşa olan örgüler daha sonrasında bu işlemi yapmadığımız için kasıyor.
Ve örgümüzde güzel bir görüntü oluşturmuyor. Bunu yaparsak daha güzel bir sonuç elde edebiliriz. O yüzden bu kısa satır işlemini beraber yapalım sizlerle. Bu 3 ilmeğimi ördüm. Bu ilmeğimi sağ şişe alıyorum. İpimiz böyle ön tarafta. Arkaya doğru döndürüyorum. Bu boş olarak ördüğüm ilmeğimi tekrar sağ şişe aldım. 3 ilmeğimi ördüm. Tekrar 3 ilmeğimi örüyorum. 2 sıra örmüş olduk şu an. Şu ilmeği böyle taktım şimdi. Alt sırada doladığımız bölüm. Şişimi arka tarafa alıyorum ve ikisini beraber örüyorum. Burada böyle güzel bir görüntü oluşturuyoruz. Bunu biraz daha örünce bir kez daha yapacağım. İki kere yapmamız yeterli olacaktır. Ben şimdi modelimi şu yaka bölümüne kadar öreceğim. Çünkü başka hiçbir işlem yapmayacağım. Bir tane daha dediğim gibi şurada kısa satır uygulaması yapacağım. Yani 16. sıra gibi düşünebilirsiniz. Burada da eksiltme bölümünü geleceğiz ve aynı zamanda lastik kısmımızı da oluşturacağız beraber. Bu bölüme kadar örelim. Evet, şimdi ben ön bölümü bitirdim. Roba kısmına geldik. Şu lastik sırasını sayarsanız 26 diş haroşa sırası yapıyoruz. Buradan da düz ilmekleri sayarsak da 39 diş olacak. Çünkü arka tarafı örerken bu lastik bölümünü yapmıyoruz. O yüzden bu ilmek sayıları arka ilmekte lazım edecek. Şimdi burada ben ön yüzdeyim. Hem eksiltme yapacağım hem de kenarda kol altı için lastik oluşumuna başlayacağız. Ben 4 ilmek eksilteceğim. Siz daha böyle büzgülü olsun isterseniz daha fazla ilmek eksiltebilirsiniz. Ben 3 tane kenar ilmeğini ördüm şimdi. İlk eksiltmemi yapıyorum. 3-4 ilmekte bir göz kararı eksilteceğim. İkinci eksiltmemi yaptım. Üçüncü eksiltmemi yaptım.
Ve dördüncü eksiltmemi yaptım. Bakın böyle hiç belli olmuyor eksiltme yaptığımız yerlerde. Burada 3 ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. Şimdi arka yüze geçiyorum. Lastik uygulamamızı yapacağız burada. 3 tane ters ilmeğimi ördüm. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi düz, ters, düz, ters, düz, ters, bir ters, bir düz böyle örüyorum. Ön yüzde bu ilmeklerle farklı bir işlem yapacağız. Evet, düz ilmekle bitirdim. Ön yüzde de onlar böyle görünecekler şimdi. 3 tane kenar ilmeğimi yaptım. Kenar ilmeklerini ördüm. Şimdi bakın burada ilmeklerimiz düz görünenleri ipimizi arka tarafa alarak örmeden sağ şişe aktaracağız. Düz ilmekleri ön yüzde örmeyeceğiz. Sadece ters ilmeklerimizi öreceğiz. İpi arkaya aldım. Düz ilmeği örmeden aldım. Tersi ördüm. İp arkada, düz ilmeği örmeden sağ şişe aktardım. Ters ilmekleri örüp düz ilmekleri örmeden sağ şişe aktaracağız. Arka sırada ise az önce ördüğüm gibi bir ters bir düz olarak öreceğim. İlmeklerim nasıl görünüyorsa. Bu atladığım ilmeklerim ters olarak görünüyor. Bu ilmeğim zaten düz. Şimdi ön tarafa doğru hızlı hızlı geçeceğim. Bir ters bir düz örüyoruz. Başka bir işlem yapmıyoruz burada. Hemen ön yüzden bir kez daha göstermek istediğim için biraz hızlandım burada. Şimdi bakın bir kez daha örneği kuracağım. Sonra yaka kesimini yapacağız. Düzleri örmeden alalım. Tersleri örelim. Düzleri örmeden alalım. Tersleri örelim. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir lastik modeli. Bu modeli birçok projenizde kullanabilirsiniz. Şimdi ben biraz öreceğim. Yaka kesiminde görüşelim. Şöyle daha iki sıra örmüşken bu bölümde bir ilik açacağım. Onu da size göstermek istedim.
Arka taraftan ilmeklerimi ördüm, geldim. Şimdi bu iki ilmeği keseceğim. Bir dolayacağım. Bir de kenar ilmeği ördüm. Doladığım ilmeğimi de ördüm. Şimdi burada ilmeklerimi alıyorum. Tekrar. Böyle devam edeceğim. Sonra diğer ilik kısmına da böyle yakaya doğru yakın bir yerde açacağım. Şöyle göstereyim hemen. Şurası 10 diş olunca yaka kısmını ayarlayacağız. Şimdi ben burayı ilk iliği açtım. Diğerinde hemen şu nasıl bakalım 2, 4, 6, 8, 9. 9. şeyin arasında açacağım onu da. Sonra şu eksiltme bölümünde görüşelim. Evet, 10 haraşo diş sırası olana kadar yaptım. Arka yüzde iliğimizi açmıştık. Bir sırada böyle üstüne ördüm. Şimdi burada tam 10 tane ilmeğimi yönünü değiştirdim ilmeklerimin. Çünkü burada kestiğimizde oluşan bu düz çizginin burada çıkmasını istiyorum aynı şekilde. Eğer arka taraftan kesersem zaten şu şekilde çıkacak ama şimdi bu yöndeyken aynı etkiyi yapabilmemiz için tığla kesim yapacağım burada. Böyle şişimle aynı numarada tığımla ilmeğin içerisinden geçiyorum ve tığla çıkıyorum. Şişimde 11 ilmek kalana kadar yapacağım. Bir tane daha keseceğiz. Şunu da yönünü değiştirelim. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Şimdi buradan sonra şu iki ilmeği de böyle haroşa öreceğim. Şu ipimi şöyle alayım. Modele devam ediyorum.
Pardon, ters, düz, ters, düz. Bu üç ilmeği ters öreceğiz. Evet, bakın. Burada yine dediğim gibi şu ilmekler ters olarak devam edecek. 3 tanesi. Diğerleri tekstil tipi lastik olacak. Bakın böyle eksiltmemizi yaptık. İliğimizi de açtık. Şimdi şöyle şuradan itibaren sayacağım. 2, 4, 6, 8. 8 haroşa sırası olana kadar öreceğiz ve ilmeklerimizi açık bırakacağız. Çünkü burada birleştirme yapacağız. Buraya kadar örelim ve gelelim. Evet, arkadaki ilmeklerden de bahsetmek istiyorum. Ben 45 ilmek başladım. Kenarlarda hiçbir şekilde böyle haroşa yapmadım. Dümdüz çıktım buraya kadar. Yine diğer parçayla aynı 39 sıra olması lazım. İlk bölümde bahsetmişimdir. Şöyle hemen kol evlerine böyle üçer tane hem sağdan hem soldan haroşa koydum. Önlerde dörder tane eksiltme yapmıştım. Burada da 8 tane eksiltme yaptım. Daha sonrasında yine burası 19 sıra olacak şekilde ters ilmeklerimi ördüm. Şöyle arka yüzden göstereceğim. 11 ilmek kaldı. Bu aradaki ilmeklerimi kapattım. Yine burada 11 ilmek bıraktım. Şimdi ön yüzlerle birleştireceğiz parçalarımızı. Şöyle bakayım hangisi ne tarafa geliyor. Ona göre ilmeklerimizi birleştirelim. Böyle. Şimdi şöyle tutacağım. Şu arkadaki ipimle öreceğim. Şimdi bir sonra keseriz. Böyle yüzlerini birlikte böyle üst üste getirdim. Şöyle isterseniz boynunuzda da örebilirsiniz. Ben şimdi ilmeklerim az diye bu şekilde öreceğim. İlk önce öndeki ilmekten alıyorum. Sonra arkadaki ilmeğe batıyorum ve böyle çekiyorum. İlk önce önden, Sonra arkadakinden, sonra üçünü bir. Önden aldım, arkadakinden aldım ve üçünü bir. Böyle ilmeklerimizi de eksilteceğiz. Hem de birleştirmiş olacağız. Çok kasmayın yaparken. Eğer eliniz sıkıysa daha büyük de tığ kullanabilirsiniz. Yanlarını da normal dikerek birleştireceğim. Düğmelerini de diker. Şöyle güzel bir finish yaparız size inşallah. Bitmiş haliyle geleceğim. Valla bunu ben bir gece ördüm diyebilirim. Tabii video çekeceğim diye de böyle biraz gecikti. Şu şişimizi alalım. Bakın şöyle makasımı aldım geldim. Böyle bunu da keselim. Hangisi hangisiydi bakalım. İkisini de şöyle bir çekeyim. Bakın böyle birleşiyor. Burası da böyle oldu. Çizgiler tam böyle denk geldi. Normal yanlarını da dikerek birleştireceğim. Şimdi bu tarafını da tamamlayalım. Düğmelerimizi de dikelim. Yeleğimizi bitirelim. Evet, yeleğimin ben bir kenarını diktim. Şimdi buradan beraber dikeceğiz. Ben böyle her iki tarafı da bana gelecek şekilde örgümün düz yüzünden başlıyorum. Şu kenardaki ilmeklere batıyorum ilk önce. İlk ilmeğin içinden batıyorum ve böyle çıkıyorum. Hemen sağ tarafa doğru geçtim. Şöyle biraz yaklaştırmaya çalışacağım. Umarım net görünüyordur.
Bakın böyle örgü devam ediyor gibi duruyor. Şimdi şöyle düz bölümlerde ise hemen şuradan batacağız. Hemen karşıya da geçelim. Böyle. Umarım dikiş kısmında sizlere güzelce gösterebilmişimdir. Böyle diktiğimiz için hiçbir şekilde belli olmuyor. Sanki örgü devam ediyormuş gibi duruyor. Ben burayı tabii ki devam edeceğim. Bakın şöyle tekrar göstereceğim. Bakın diktiğim yer belli değil. O kadar düzgün oluyor ki böyle dikiş. Sanki model devam etmiş gibi duruyor. Dikişimizi tamamlayalım. Düğmelerimizi dikelim. Sonra bitmiş haliyle burada olalım. Evet, yeleğimiz karşınızda. Gördüğünüz gibi bebeğimize giydirdim. Böyle çok tatlış durdu gerçekten. Bebeğime çok yakıştı. Umarım sizler de bizimle beraber bu güzel yeleği keyifle örersiniz. Gerçekten çok çok kolay bir çalışma oldu. Bu tulum da benim bebekliğimden kalma. Anneciğim saklamış. Ben de bebeklerime giydirmiştim. Böyle hatırası olan şeyleri çok seviyorum. Umarım sizler de bu güzel yeleği yeni doğan bebeğinize bizimle beraber keyifle örersiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, esenlikle kalın.